Selamlar efendim, hoş geldiniz. Hiç beklemediğim saatte ve tarihte bannerlarımız paylaşıldı. İkinci fazdaki gelecek olan etkinliklerimizin tarihi verildi. Gelin bunları beraber bir güzel inceleyelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, öncelikle bannerlarımıza baktığımız vakit KAZUHA ile beraber ALHAITHAM geliyor. Yanlarında 4 yıldızlı karakterlerimiz olarak Heizou ve Xiangling bulunuyor. Buradaki bannerlarımız oyuna 13 Haziran akşam saat 8'de eklenecek ve 4 Temmuz'a kadar bu bannerlarımız durmaya devam edecek. 5 Temmuz'da artık yeni yamamızda geçiş yapacağız. Şimdi 13 Haziran akşam saatinde, yani bu bannerlar oyuna eklenir eklenmez yine biz de saat 8'de yayın yapıyoruz Twitch'te. KAZUHA ve ALHAITHAM wish isteklerimiz vardı. O da bayağı bir dolu Discord'da. Dilerseniz siz de katılım sağlayabilirsiniz. Yüksek wish'ten az wish'e doğru ona da seçim yapıyorum. Buradaki seçimlerimizle beraber de bol bol wish atacağız akşam vakti. Lütfen oradan da beni takip etmeyi unutmayınız efendim. Zaten sırf Genshin değil, bol bol oyun oynuyoruz. Onlara da göz atabilirsiniz, öneri sunabilirsiniz. 4 yıldızlara bakacak olursak Alhaitham'ın burada bir tek Sayu işine yarıyor verimli bir şekilde. Onun dışında KAZUHA ile beraber yani burada özellikle Xiangling çok iyi oldu diyebilirim ben. Xiangling zaten çok değerli bir karakter olduğundan iyi oldu bence gelmesi. Heizou yine KAZUHA ile beraber geliyor zaten sürekli. O yüzden şaşırtmadı. İyi oldu yine, fena değil. Heizou konusu kasmak isteyenler için de güzel bir fırsat bu ayrıca. Silah bannerına baktığımızda iki tane kılıcımız var ancak ikisi de çok değerli. Birisi desteklerin en harika kılıcı. Birisi de ise DPS karakterlerin en harika kılıçlarından birisi yine. 88 hasar bonus veriyor çünkü. Öteki ise takım arkadaşlarına normal vuruşlarında güzel bir destek sağlıyor. 4 yıldızlarımız yine fena değil. İki tane sınırlı silahımız var. Bunlardan birisi dalga kesen yüzgeci. Özellikle Raiden Shogun kullanıyorsanız çok sağlam giden bir mızrak. Eğer ki Sara kullanıyorsanız yine buradaki bizim... Nerede o 4 yıldızlı silahın ismini unuttuydum ben. Türkçesini hatırlamıyorum. Ya yayın ismi yazmamışlar burada. Neden? Ben de yayın ismine bakıyorum özellikle acaba nerede diye. Moon's Moon değil mi bu? Bir şey ayı. Evet. Moon's Moon. İngilizcesini biliyorum, Türkçesini unuttum. Bunun gelmesi de güzel oldu gerçi. Yani silah banner'ı fena değil. 4 yıldızlı olarak fena değil. 5 yıldızlı olarak zaten çok iyi. Her türlü değerli diyebilirim ben. Ha, KAZUHA alacaklar için veya ALHAITHAM alacaklar için şunu önceden söylemiş olmak istiyorum. Alhaitham'da Kons'a gitmenize gerek yok. Doğrudan silah alabilirsiniz. Kazuha'da Kons 2 çok değerli. Hem kendisine hem de takım arkadaşlarına 200 element ustalığı kazandırdığı için büyük bir öneme sahip. Ondan sonra silahı zorlayabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Diyelim ki özgürlük yemini çıktı. Verecek karakteriniz yok değil. Elbette ki vardır. Cookie'de de çok güzel gidiyor. Kullanabilirsiniz. Özgürlük yeminini Alhaitham'da kullanabiliyor. Komik bir şekilde. Hani destek silahı falan ama element ustalığı kazandırıyor. Kılıcı kuşanan kişinin hasarını da arttırdığı için yine ALHAITHAM kullanabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Etkinliklerimiz. 14 Haziran öğlen saat 12'de. Bu arada bugün bir tane daha etkinlik geliyor. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Savaşçıların veda töreni geliyor. Bosslara karşı ekstradan challenge'lar ekleyip ekstradan puanlar elde etmeye çalışaraktan ödülleri toplayacağımız bir etkinlik.
Birazcık yorabilecektir bu çünkü şuradaki çifte bosslarımızı biliyorsunuz, doğuyorlar. Ama 10 saniye içerisinde beni kesmedim mi? Ben geri doğdum. Merhaba, tekrardan merhabalar diye çıkıveriyor ortalığa. Ağzını yüzüne dalasım vurasım geliyor sürekli bunların bu yüzden. Yine koymuşlar buraya lanet olasıca canavarları. Evet. Yine çok harika söğüşlü bir etkinlik olacak. Ancak büyük ihtimalle co-op bir şekilde yapılabiliyor bu. O yüzden olur da co-op yapılabilir bir kısım bulunursa arkadaşlarınızla beraber yapabilirsiniz diye ümit ediyorum ben. En kötü Discord'a katılıp oradan da yardım isteyebilirsiniz. Yine açıklamada ve sabit yorumda linkleri bulunmakta. Faiz imtihanları var. 21 Haziran öğlen saat 12'de eklenecek. Bunun olayı çok basit zaten. Yaratıkların yanına gidiyorsun. Birazcık enerji biriktiriyorsun çatışmada. Zaten karakterleri oyunda sana veriyor. Hop böyle yapıyorsun bir tık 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 hepsini işaretliyor, öldürüyor, tek atıyor. Çok basit ve heyecanlı bulmadığım bir etkinlik açıkçası. Bunların her birinden 3'er wish gelir zaten. 420 köken taşı gelir yani. Leyatlı Taşkını var. 26 Haziran gelecek. Sabah direkt oyuna eklenecek bu. Bunu yaptığımız vakit 3 defaya mahsus olmak üzere, günde 3 defaya mahsus olmak üzere 2 kat bonus elde edebileceğiz. Ben buradan büyük ihtimal tecrübe kitabı birazcık kasarım. 2-3 tane karakteri bir anda seviye olarak 80'e 90'a kasınca benim kitaplar birazcık azaldı. Fontaine artık hazırlık yapmak gerekiyor. Orada çünkü yeni gelecek karakterlerin sayısı haddi hesabı olmadığı için bayağı bir karakter kasmam gerekebilir aynı anda. Ondan ötürü birazcık malzeme biriktirmesi şart benim için. Bunun için bugün gelecek olan bir etkinliğimiz var. Bunun için ayrı bir tane daha video paylaşırım ben zaten bugün. Parkur etkinliğimiz olacak genelde ama sırf parkurdan oluşmayacak. Farklı farklı bir yığın kısmı bulunduğu için burada yazılar okuduğunuz vakit birazcık kafanız karışabilir. Sadece çok fazla kısımdan oluştuğu için bu kadar fazla şey göstermişler. Ben bunu size videoda hızlı bir şekilde özetlerim, o problem değil. Peki siz bannerları bu şekilde beğendiniz mi? Alhaitham'ı veya Kazuha'ya basmayı planlıyor musunuz? Ben de bu hafta içerisinde büyük ihtimalle artık Alhaitham'ın değil de Kazuha'nın büyük ihtimalle rehberini yenilemiş olurum. Çünkü doğa reaksiyonu ile beraber ilişkisini göstermedim. Doğa ile beraber de güzel kullanılabiliyor Kazuha. Her ne kadar doğrudan reaksiyon olması da aslında işlevsel. O zaman hepinize tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamada ve sabitli yorumda bulunan sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.